Dobralığıyla çok sevilen Mehtap, yarışmadaki performansıyla da birinci olmuştu. Yarışmadan sonra müziğe ağırlık veren Mehtap, ses getiren şarkılara imza atmıştı. Müzik kariyerindeki çıkışını Popstar yarışması ile yakalayan, farklı yorumu ve tarzı ile de dikkatleri üzerine çeken Popstar Mehtap'ın Seda Sayan açıklamaları gündem olmuştu. Bugün, Aramızda Kalmasın programına konuk olan Mehtap, Seda Sayan'ı makyajsız tanıyamadığını belirtti. Popstar'a katılarak ünlenen Mehtap Yılmaz, sivri dili, güçlü sesi ve dobralığıyla tanınıyor. Yılmaz'ın, katıldığı bir programda Seda Sayan'la ilgili iddiaları gündem olmuştu. Mehtap Yılmaz, Instagram'da yaptığı paylaşımlar ve değişimiyle de dikkat çekerken son olarak Seda Sayan'la ilgili açıklamalarıyla dikkat çekmişti. Yılmaz, Seda Sayan'ın kendisinin önünü kestiğini iddia etmişti. Mehtap, aradan bir sürü zaman geçti, dost gibiyiz ama program yok, Seda Sayan ile bir yerde karşılaştık, Stelo beni görünce girmedi.